Bugün kaçıncı ders? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersul hamise aşere min kitab-ı Muğni Tullab. Muğni Tullab'ın bugün 15. dersini okuyoruz. وَلَمَّا فَرَغَ مِمَّا يَتَوَقَّفُ عَلَيْهِ الْاِسْتِلَاحَاتُ. O şey ki mantıki istilahatlar onlara ne ediyorlar? Tevakkuf ediyorlar. Mufreddir, mürekkebdir. Öyle değil mi? Delalete mutabıkıdır, tedammunidir, iltizamidir. Bunlardan farık olunca şer'e başladı fi mebahisil istilahati. İstilahatların kendisine başladı. İstilahatların, mantıkın istilahatlarının, kavaidlerinin, usullerinin kendisine ne etti? Başladı. Fekale. Yani erade şuru'a fekale. Şuru'u irade etti, fekale dedi. Şer'a fi mebahis istilahati. Mebahisul istilahata başladı, fekale dedi. Yani erade şuru'a fekale. Ve lefsul mufred. Hani dün demiştik lefz mufred var, müellef vardır. Müellefi bir tarafa atalım. Mantıkiler müellefte ne etmiyorlar? Bahsetmiyorlar. Niye? Çünkü mebadi tesavvurat, makasid tesavvurat, mebadi tesdikat, makasid tesdikat. Bu mantıkın dört ana babından hiçbiri müellefe ne etmiyorlar? Tevakkuf etmiyorlar. Mebadi tesavvurat neye tevakkuf ediyorlar? Mufrede. Mufredin aksamlarıdırlar. Onun için diyor ve lefsul mufredu bin nezeri ila ma'nahu. Lefz-i mufred manasına göre. Yani bu bir nazarı mana buraya koymayla işaret etti ki bu gelecek olan aksamlar mufredin min haysul mana aksamlarıdırlar. Mufred min haysul lefz değil. Başı mufred müellef. Bunlar lefzin aksamlarıdırlar. Lefiz itibariyle, zahir itibariyle. Ama kulli cüz'i mufredin aksamlarıdırlar. Lefz-i mufredin aksamlarıdırlar. Neye göre? Manaya göre. Lefze hiç alakamız yok. Diyor ve lefzül mufredu bin nazari ila ma'nahu imma kulliyun, ya nedir? Kullidir.
Nedir?
Küllidir.
Ve imma muellefun ve imma cüz'iyyun. Ya kullidir ya nedir? Cüz'i orada dursun, bugün kulli okuruz. Kulli hangisidir? Ve huvellezî, o mufred ki la yemna'u nefsu tasavvuri mefhumihi. Mefhumun tasavvurunun nefsi mena etmiyor. Neyi mena etmiyor? An vuku'u şirketi beyne kesrine. Yani mutasavver mefhumu vuku'u şirket beyne kesreni ne etmiyor? Men etmiyor. Yani mufredin manası tasavvur edilirken o mutasavver mana vuku' şirketi beyne kesrine ne etmiyor? Mena etmiyor. Bildiniz değil mi? Men etmiyor. Ne demek? O mufredin mefhumu çok efradlar arasında ortak olabiliyor. Ne demek biraz daha açarsak, o mufredin efradları çokturlar. Bir tane değil. Şimdi ve huvellezî lâ yemna'u nefsu tasavvuri mefhumihi. Gerçi karşı tarafta da belki kendisi de diyor. Mefhumihi, hi nereye gidiyor? Mufrede gidiyor değil mi? Mufred neyin bir kısmıydı? Lefz. Bak, el-lefsü mufredi. O zaman mufrede ne almıştık? Lefz almıştık değil mi? Peki mefhumihi, uhi mufrede gitmeli bir sıkıntı olur mu?
Yok.
Niye?
Lafz.
Tamam. Lefzin mefhumu tamam. Eğer oradaki mufredden mefhum alsaydık mefhumihi haya idafe olmazdı. Niye? Mefhumul mefhum lazım gelirdi. Ama buradaki mufredden lefz aldığımız için, lefz-i mufred aldığımız için mefhumi, oradaki mefhumun haya idafe olması, o hayın da mufrede gitmesine bir sıkıntı yoktur. Zaten lefse ne var? Zaten lefse mefhum var. Tesevvürün mefhume idafesi, sıfatın mevsufe idafesidir. Takdirinde la yemna'u mefhumuhul mutasavveru. Hani sıfat edilince ism mef'ul teviline geçer. La yemna'u men etmiyor. Ne men etmiyor? Mefhumuhul mutasavveru. O mufredin mutasavver mefhumu ne etmiyor? Men etmiyor. O mefhumun ne? O mutasavver mefhumun. O mufredin mutasavver, tasavvur edilen mefhumu ne etmiyor? Şirketi men etmiyor. Tamam, güzel. Bir ziyadelik, bir tekrar var mı? Yok. Peki nefsü niye getirdi? Nefs niye getirdi? Eğer nefs olmasaydı, şimdi kullinin mutasavver mefhumu, kullinin, bak cüzi değil ha. Kullin, yok.
Kulli biz ne diyoruz? Mefhum mutasavver şirketi ne etmiyor? Bazı kullinin mutasavver mefhumu şirketi mene ediyor. Nasıl ediyor? Harici bir delil de getir yanına. Bak o kullinin mutasavver mefhumu delile hariciyle birlikte neyi men etti?
Vuku şirket.
Vuku-u şirket bene kesineni ne etti? Men etti. Bildiniz mi? Ha nefis gelince bak nefsu yani mefhumu mutasavverin kendisi şirketi ne etmiyor?
Men etmiyor.
Men etmiyor. Harici bir delil men ediyor mu etmiyor mu ona karışmıyoruz. Bak nefsin faydası. Eğer nefs demeseydi bazı külliler, o külliler ki onlarla birlikte harici bir ne var? Delil var. O külli de şirketi ne ediyor? Men ediyor. Ama o delilin yardımıyla ne ediyor? Men ediyor. Ama nefsu mefhumul mutasavverunun zati kendisi şirketi ne etmiyor? Ne kadar külli varsa mefhum-i mutasavvirin nefsi zati şirketi mene etmiyor. Eğer bazı yerlerde mefhum-i mutasavver şirketi men etse de o da nefsi zati itibariyle değil, harici bir ne itibariyle? Delil itibariyle. Nefsin de faydası budur. Bunun tefsilatları çok. İnşallah Kankiri, Kavl Ahmet Fenari gelince orada iyi öğrenirsin. Ey la yemna'u mefhumuhu. Bak bu tefsir fayda verdi. La yemna'unun şu an faali nefstir. Tesavvur nefsi mudaf ileyhi. Mefhum da tesavvur mudaf ileyhi. Ha da mefhumu neydir? Muhammed Koç mudaf ileyhidir. Ha işaret etti ki o mefhum asıl yemna'un faali nedir?
Mefhum.
Ama mefhum mene etmiyor. La min haysu huve huve. Mefhum min haysu huve huve değil. Yani o men etmeyen mefhum min haysu huve huve değil. Ya bel min haysu innehu mutasavverun. Mefhum min haysu ku mutasavverdir. Mefhum bu yönüyle şirketi ne etmiyor? Men etmiyor. Peki diyor mefhum min haysu ku mutasavverun men etmiyor. Bu nereden çıktı? Nefisten çıktı. Bak diyor nefsu tasavvur. Yani o şirketi men etmeyen mefhum min haysukum mefhumdur men etmiyor değil. Min haysukum mutasavverdir. Bu haysiyetle ne etmiyor? Men etmiyor. Bu nereden çıktı? Alama yufidu kaydun nefsi. Nasıl ki nefs kaydisi bunu ne ediyor? İfade ediyor. Kaydın nefse idafesi beyaniyedir. O kayd ki nefsin kendisidir. Tabi bu yetersiz açıkladı. Aslında benim biraz önce söylediğim açıklama daha netti.
Bildiniz değil mi? Şimdi ben tasavvurun faydasını ayrı söyledim. Nefsin faydasını ayrı söyledim. O getirdi ki nefsu tasavvuru birleştirerek bir fayda, onunla bir fayda ne etti? İfade etti. Diyor la yemna mefhumuhu la min haysu huve bel min haysu innehu mutasavvirun ala ma yufiduhu kaydun nefsi. Nasıl nefsin kaydı bunu ne ediyor? İfade ediyor. Neyse. Kulli huvellezî la yemna'u nefsu tasavvuri mefhumihi an vuku'i şirketi beyne kesirine. Şimdi vuku' şirket beyne kesirine ne etmiyor? Men etmiyor. Şimdi burada üç ihtimal var. Ya şirketi bilfiil var. Bilfiil çok efradlar arasında nedir? Müşterektir. O perde çekin bunu yakın. Kullide bu şart mı? Yok. Kullide şirkete bilfiil ne değil? Sen ne güzel çek. Şirkete bilfiil kullide ne değil? Şart değil. Bir. Peki o şirketin bilfiil ferdi şart mı? Yani o kulli çoklara şamil gelme ferdi bilfiil şart mı? Bilfiil fard etmek de şart değil. Ya kulli nedir? Kulli o ki imkanu ferdi sıdk ala kesrine. Yani çoklara şamil gelme ferdi mümkündür. Yani mümkündür ferd edesin. Bak mümkündür çoklara şamil gelmeyi ne edesin? Ferd edesin. Bak şirketi bilfiil lazım değil. Ferdi bilfiil de lazım değil kullide. Ya imkanu ferdi sıdkı ala kesrine. Bildiniz mi? Şimdi Muğni'l Tullab'a gelin. Vel muradu bi ademi men'il iştiraki imkanu ferdi sıdkı ala kesrine. Kesirlerin üzerine sıdkının ferdi nedir? Mümkündür. Vel muradu bi ademi men'il iştiraki imkanu ferdi sıdkıhi ala kesrine. Çokların üzerine bak çoklara şamil gelme ferdi mümkündür. Bak la işraku fil vakı. Fil vakı iştirak murad değildir. Bak fil vakı iştirak yok demek değil. Bazı kullerde var. Bak insan kullidir. Bil fiil bak hepimize şamil geliyor. Bak iştirak bil fiil insanda var. Ama kullide bu murad değil. Bu şart değil. Ve la ferdu bil fiil. Bu iştiraki fil vakı'ın bil fiil fardı da şart değil. Ve la iştiraku fil vakı Bildin değil mi? İşrak, la işraku bil vaka fil vaka ve la ferdu bil fiil. Bil fiil farz edelim ki bu kulli çoklara şamil gelmiş, o bil fiil farz etmek de şart değil. Epey işraki fil vakı şart değil. Ferdi bil fiil şart değil ki hatta yedhulel kulliyatul faradiyetu. Hatta ki kulliyat-ı feradi ne olsunlar? Girsinler. O kulli ki feradidir. Bak kulli var mı? Yok. Sade feradi kulli. Feradi kullide ferdul işrak yapılmaz. Çünkü kendisi nedir? Feradidir. Ha o feradi kullinin imkanu ferdihi var. İmkanu ferdi sıdkı ala kesine var. Ne gibi? Keşerikil bari. Peki şerikül barinin dışarıda hele bir ferdi göster var mı? Allah'ın şeriki bir tane de yok. O zaman bir tane olmayınca tarik-ı evlayla iştirak yok. Filvaka ne yok? İştirak yok. Peki şeriki barinin efradlarının çok olmasını fard ediyor muyuz? Fard demek cevaz demektir. Yani şerikül barinin efradların çok olması caiz mi? O zaman bilfiil fardı da yok. Ama şerik-i barinin efradların fard etme mümkün mü değil mi? Aklen. Mümkün. Yani mümkündür ki fard edelim efradları nedir? Çoktur. O zaman şerikül bari vuku şirketi beyne kesirine ne etmedi? Men etmedi. Nasıl men etmedi? Yani imkanu fardı sıdkıhi ala kesirine var. Anlıyorsun değil mi? Bir de ve la şey'i. La şey. Bir tane ferdi var mı harice? Bunu desen bu şeydir. Bunu desen dünyada ne gösterirsen o şeydir. La şeyin hiçbir ferdi yok. Bir ferd olmayınca filvaka iştirak olur mu? Olmaz. Peki bil fiil ferd edebilir miyiz? Çünkü caiz değildir ki. Ama ferd etme imkanı vardır. O zaman la şeyden ne oldu? Kulli oldu. Ve la mümkün kulli oldu. O zaman bunlar hepsi neye girdi? Bak. Ferd-i sıdkı hala kesin ne? Bak. İmkanı ferd-i sıdkı hala kesin muradır. La işraku fil vakı ve la ferdu bil fil hatta yedhula kulliyatul fardiyetu ke şerikil bari ve la şey'i ve la mümkini hatta yedhulel kulliyatul fardiyetu fi tarifil kulliyi. Kullinin tarifine ne olsunlar? Girsinler ve yahrucu an tarifil cüzi. Cüzün tarifinden çıksınlar. Peki bunlar kullinin tarifine girince, cüzünün tarifinden çıkınca Cüzünün tarifi, kullün tarifi cami oldu. Cüzünün tarifi bunları çıkardığı için ne olur? Mani olur. Ve illa, bak kendisi diyor, eğer bunlar kullün tarifine girmeseler lentekada, hem cüzünün tarifi hem kullinin tarifi bozulurlar.
Hem de kulli.
Cem'an, kulünki cem yönüyle bozulur. Bunlara cami olmuyor. Şerikül bari la şey la mümkün. Ve men'an, bir de men yönüyle cüzün tarifi bozulur. Bunlar cüzü olmadıkları halde cüzünün tarifine girdiler. O zaman kullinin tarifi bunlara cami olmadı. Cüzünün tarifi bunlara mani olmadı. Kullinin tarifi cem yoluyla, cüzünün tarifinde men yoluyla ne oldu? Batal oldu, gitti. Oldu. Peki ve innema kayyedel mefhume bitesavvuri. Niye mefhumu tesavvurla ne etti? Bak dedi ve innema kayyedel mefhume mefhume mutesavver. Bir de ne vardı? Nefis vardı. Demek ki hani demin dedik ya, mefhume mutesavverin nefsi, zati şirketi ne etmiyor?
Men etmiyor.
Ha, demek delil hariciyle men ederse olur. Ve innema kayyedel mefhume bitesavvuri لأن من الكليات ما يمنع الإشراك بين kesrine, bak kullidir. İşrak beyne kesrine men ediyor. Halbuki kulli men etmiyor. Bazı kulliler ne ediyorlar? Men ediyorlar bir nazar ile delil hariciyi. O mefhumu mutesavverin nefsine bakarak değil, harici bir delile bakarak şirketi men ediyorlar. Ke vacibil vücudi teala. Şimdi vacibul vücud bu kullidir. İmkanu ferdi sıdı ala kesrine var. Var değil mi? Ama mefhum-i mutesavvirin zatı itibariyle imkan-ı fersi ala kesrine var. Ve illa kul huvallahu ahad lev kâne fîmâ âlihetun illallahu lefesedeta, bu harici deliller gelince Allahu Zülcelal'dan başka hiçbir fert kalmıyor. Bak fenne delilel hariciye, delil harici. Harici demek yani mefhumdan hariç delil, kata ister akli olsun ister nakli olsun, kata irka şirketi anhu. Şirketin ırkını, kökünü, damarını kazmış. Anhu neden?
Kulliden.
Anhu vacibul vücude. Anhu vacib vücuda gider. Peki ama bir nazar ile tesavvurihi, bu vacibul vücudun tesavvuruna bakarak, nefsü tesavvuruna bakarak, harici delile bakmaksızın fela yemna'u.
Fela yemteni olsaydı daha iyi olurdu. Fela yemna, o zaman vacib vücud men etmez. Neden men etmez? Yemteni olsa daha iyiydi. Fela yemna'u ne olmaz? Men olmaz, yani men etmez. An sıdkıhi ala kesine. Bundan ne olmaz? Mene olmaz. Vacib vücud nedir? O ki vücubu zatı içindir. Akıl diyor olabilir, bin tane de olabilir. Bak kullidir. İmkanı ferdi sıdkı ala kesrine vardır. Sadece harici delillere bakınca şirket ortadan ne olmuş oluyor? Kalkmış oluyor. Ve illa biri eğer desek yok, bu vacib vücudun mefhumu mefhum min haysukum mefhume mutesavverdir. Nefs-i tasavvur itibariyle şirketi eğer men ediyor dersek o zaman lem yuhtec fi isbati vahdaniyetihi, Yüce Allah'ın vahdaniyetin, o vacibül vücudun vahdaniyetin ispatında ihtiyaç olmaz ila delilin hariciyin. Harici delile ihtiyaç olmaz. Çünkü hariciyin midir? Harici bir delile ihtiyaç olmaz. Harici delil niye geliyor? Vacibül vücuddan şirketi men etsin. Allah'tan başka hiç kimseyi bırakmasın. Eğer bu vacibül vücudun mutasavvır mefhumun kendisi şirketi men ediyor ise o zaman delile harici niye gerek var? Delil harici geliyor Allah'tan başka olanları çarpmak için. Onlar zaten girmediler. Zaten vacib vücud mefhum bunları ne ediyordu? Men ediyordu. O zaman delil hariciye gerek yok. Delile hariciye gerek olduğuna göre demek ki mefhum-i mutasavvir nefsi zatı şirketi mene etmiyor ki hatta ki delile hariciye ihtiyaç olmuş. O da diyor. Ve illa lem yuhtac fi isbat vahdaniyeti ila delilin haricin hal hal vel ihtiyacu fihi ila delilin mukarrerun vel ihtiyacu ihtiyaç fihi vacib vücudda ila delilin ne? Harici delile mukarrerun. O ihtiyaç nedir? Mukarrerdir, sabittir. Öyleyse mefhum-i mutasavver şirketi ne etmiyor? Men etmiyor. Men etsedi delile ihtiyaç olmaz. Delile ihtiyaç olduğuna göre, bak delile ihtiyaç olduğuna göre öyleyse nefs-i tasavvur mefhum şirketi ne etmiyor? Men etmiyor. Oldu.
Evet.
Fezzahere ennel akle, bak diyoruz ya, vacib-ül vücudun mefhumu şirketi men etmiyor. Küllidir. Onun için delil harici geliyor. Vacib-ül vücudun mefhumundan Allah'tan başka diğerleri ne etmek için? Çarpmak için delil harici ihtiyacı var. O da diyor. فَالظَّهْرَ اَنَّ الْعَقْلَ لَا يَمْنَعُ الصِّدْقَ مَفْهُمِ عَلَى كَسِرِينَ عِنْدَ قَطْعِ النَّزْرِ عَنِ الدَّلِيلِ الْخَارِجِي. Bak, akıl delile hariciden nazar, iltifatı kestiği vakit Vacib vücudun mefhumun çoklara şamil gelmesini men etmiyor. Oldu mu olmadı? Fezzahre ennel akle akıl la yemna'u sıdka mefhumihi ala kesirine inde kat'in nezri ani delilil harici. Delille hariciden akıl nezeri kestiği zaman, harici bir delile bakmadığı vakit, öyle değil mi? Kabul ediyor diyor vacib vücudun mefhumu çoklara şamil gelebilir. O zaman ne oldu? Kulli oldu. Kulli hangisidir? O ki imkanu fardı sıkı ala kesirine var. Burada da var. Akıl men etmiyor. Vacib vücudun mefhumu çoklara şamil gelmekten akıl men etmiyor ki. Kabul ediyor akıl. Ne zaman akıl kabul etmiyor? Harici bir delil geldiği vakit akıl o delile bakarak diyor yok bir tarafta. Peki nefsin faydası ne? Ve emma takyiduhu bin nefsi. Dedik nefsu tesavvuri mefhum. Nefsu ne? Mesela nefs manası budur. Yani mefhum-u mutesavverin mücerredi, nefs bu demektir. Mefhum-u mutesavverin nefsi, zati, aynısı. Öyle değil mi? Fakat dikkat ediyorsun değil mi? Diyor ve ama takyid bin nefs felyala yutevehheme duhulu mefhumil vacibi fi haddil cüz'i. Ta ki vacibun mefhumu cüz'inin haddine girmesi vehm edilmesin diye nefs gelmiş.
Girmez.
Nasıl geliyor? Şimdi mefhumul vacib fi haddil cüz'i. Şimdi vacip delile harice baktığımız zaman şirketi men ediyor mu etmiyor mu?
Ediyor.
Cüz'i hangisidir?
O da aynı şey.
O da şirketi men edendir. Vacib vücut cüz'e girdi. Ama nefs gelince nefsin manası budur. Mefhum-u mutesavver fakat şirketi ne ediyor? Men ediyor. Vacibul vücudde vacibul vücud o mefhum-u mutesavver yalnız şirketi men etmiyor. Delil hariciyle beraber ne ediyor? Tabi bu biraz, halbuki biraz önce söylediklerimiz nefsin faydasıydı. Tasavvurun faydası değildi. Bu biraz ibaresi yetersizdir. Siz bu şekil bilin. Yalnız burada biraz sıkıntı var. Onu da bilin. Ve ama taklidu bin nefsi fellâ yutevehme duhul mefhum vacib fi hadil cüz'i. Öyle değil mi? Peki tasavvur niçindi? Ve geri gelin. Ve innema kadel mefhum tasavvur lem yekul ma la yemna'u şerben kesim nezil delil harici ke vacib vücud. O da aynı değil mi?
Evet.
Bak burada bir fazla bir ayrım yapmadı.
Anlıyorsun değil mi? Şimdi mefhum ve mutasavver şirketi ne etmiyor? Men etmiyor. Vacibül vücudun mefhum-u mutasavver o da şirketi men etmiyor. Delil harici olduğu zaman. Ama nefs-ü tasavvur mefhum deyince ne demek? Yani mefhum-u mutasavver, mücerred mefhum-u mutasavver şirketi men etmiyor. Vacib-i vücud çıktı. Çünkü vacib-i vücud mücerred mefhum-u mutasavver şirketi men ediyor değil. Delil hariciyle beraber ne ediyor? Men ediyor. Bak burada tesavvurun faydası. Tesavvurun faydası nedir? Vacib-ül vücudu çıkartmak için. Öyle değil mi? Peki nefsin faydası ne? Yok. Tesavvurun faydası nedir? Vacib vücudu girdirmek için. Peki nefsin faydası ne?
Cüz'iye girmesi.
Vacib vücuttaki ne olmasın?
Cüz'iye girmesi.
Cüz'e girmesin. Biri diyor külliye girsin, biri diyor cüz'e girmesin. Halbuki ikisi aynı şeydir. İkisi de nefsin neydirler? Faydasıdırlar. Biri tasavvur, biri nefsin değil. Tabi burada tefsilata fazla girmiyoruz. Ve ama zikrül mefhumi, o caiz mi değil mi? Gerçi ben başta dedim. O femmebniyun ala enne mevridel kısmeti ellefsu. O buna binen mevridül kısmet neydi? Pek mevridül kısmet maksim aksamlarda muteber mi değil mi? Muteber. O zaman mufrede lefs muteber oldu mu olmadı? O zaman bu mufreden murad nedir? Lefsdir. Lefse mefhum yok mu? Tamam. O zaman fela zaman yakun lil mefhum mefhumun. Ne zaman mefhum mefhum lazım gelirdi? Eğer hani asıl o ki ifrad, kulli, cüz'i, müellef bunlar mefhumun neyidirler? Evsaflarıdırlar. Kasım bizzat lefsin de saniyen o bir tebe. Eğer biz bunları mefhume vasıf yapmış olsaydık o zaman mufreden mefhum murad olmuş oluyordu. Mefhumun haya idaf olması, hada mufrede yetmesi caiz olmazdı. Çünkü mufredden murad nedir? Mefhumdur. Mefhumul mefhum olmaz. Ama maksim lefs olunca mufreden murad ne olur? Lefs olur. Lefse mefhum olmasına bir sıkıntı yok. Femisalul kulliyi kel insani fe inne mefhumehu hakikaten getiriyor ki insanda kullinin tarifi tatbik edilir. Yani huvellezî lâ yemne'u nefsu tasarruf mefhumen vuku şirketi beyne kesirine. Femisalul kulli kel insani fe inne mefhumehu ila izâ tusuvvire lem yemna an sıdkıhi ala kesirine min efradi. Fe inne mefhumehu neyin mefhumu?
İza tusure. Mefhum nedir hayvan natık? Tesavvur edildiği vakit. Bak sadece tasavvur edildiği vakit. Tesavvurla birlikte bak başka bir şey yok. Lem yemna an sıdkı ala kesirine min efradi. Çok efradlarına şamil gelmekten ne olmuyor? Mene olmuyor. Mumteni olmuyor. Ne demek? İnsanın mefhumu tasavvur edildiği zaman çok efradlara ne ediyor? Kulli de bu değil midir? Ve huvellezî yemna'u nefsu tasavvuri mefhumihi an vuku'i şirketi beyne kesirine. İnsanın mefhumu da tasavvur edildiği vakit vuku' şirket beyne kesirine ne etmiyor? Men etmiyor. Burada da var. Oldu. Lafız mufred var, kulli var, cüzi var. Kullinin tarifi öğrendik. Huvellezî lâ yemna'u nefsu tasavvuri mefhumi an vuku' şirketi beyne kesirine. Ve imma cüziyün. Yarın ne ederiz? Cüzi de öğreniriz. Ulumların kaideleri nedir? Kullidir. Ulumlar mantık da ilimlerden biri olması hasebiyle cüziyatlardan ne etmiyorlar? Bahsetmiyorlar. Hep neden bahsediyorlar? Kavaid-i kulliyeden bahsederler. O zaman cüzi yarın okuruz, onda bir tarafa atarız, tekrar neye döneriz? Kulliye. Nasıl mufred, müellef, müellefi bir tarafa attık, mufrede yönlendik. Kulli cüziden cüzi bir tarafa atarız, yarın kulliye yönleniriz. Zaten kulliyat-ı hamsenin kullinin aksamlarıdırlar. Tamam. Nefakumullahu nef'an mubina.